Bir Başak Yeni Ayı gerçekleşiyor ve Başak Yeni Ayı yıl içerisinde iki kere yaşanacak. Yani aslında bu her zaman olan bir durum olmayacak. 0 derece Başak Burcu'nda yer alan, yükseleninde 5 derece Terazi Burcu olan bir yeni ay gerçekleşecek ve bu yeni ay 11. evde gerçekleşecek. Peki bunlar ne anlama geliyor? 11. evde gerçekleştiği için bizim açımızdan bu konu artık hayatımıza yeni bir hedef vermemiz gerekecek. Başak yeni ayı olduğu için rutin düzenimizdeki yenilenme anlamına gelmektedir. Ve 11. ev olduğu için artık bunu uzun soluklu hedeflere dönüştürmemizin vakti geldiğini göstermektedir. Başak Burcu'ndaki Transpluton ile kavuşum yaşayan bu yeni ay bize köklü değişimlerinde habercisi anlamına gelmektedir. Özellikle sağlık sektörüyle alakalı ciddi anlamda değişimlerin söz konusu olduğu, yeni yapılandırmaların söz konusu olduğu bir duruma giriyoruz. Bunlar kendi rutin hayatımızda, kendi fiziksel görüntümüzle daha sağlıklı görünmek veya daha sağlıklı beslenme konusunda da kendisini bize gösterecek. 8. evden İkizler Burcu'ndaki Uranüs'ten de kare açı alan bir yeni ayımız var ve bu durum para kaynakları konusunda bir anda beklemediğimiz, şaşırdığımız bir giderler söz konusu olabilir. Aslında açının sert olması bu alanda borç alma verme gibi konularda ayrıca dikkat etmemiz gerektiğini göstermektedir. Ve eşten gelen, partnerden gelen nafaka, miras, tazminat gibi konular veya bir bakmışsınız bir anda kabaran bir kredi kartı veya bankadan bir mesaj, bir haber gelmesi gibi gibi bu alanlardan beklenmeyen şaşırtıcı bir takım konular söz konusu olabilir. Ama genel anlamda baktığımız zaman banka konuları ve yeni düzenlemeler, rutin çalışma koşullarını gösteren bu yeni ay aslında bize şunu da göstermektedir. Bankacılık sistemine yeni bir düzen geliyor. Aslında belki bu bize yansıyacak, belki şu sıralar yansımayacak. Ama bilin ki bankacılık sektöründe ciddi anlamda çalışma koşullarında bir değişim söz konusu olduğu bir sürece giriyoruz. Ve hatta bu 8. ev ve Uranüs söz konusu olduğu için Bitcoin cephesiyle alakalı gündemleri yavaş yavaş bize duyuracaktır. Hatta bu durum belki de coin cephesiyle ilgili konular banka sistemine artık daha net bir şekilde yerleşmesi gibi gündemler verebilir. Hatta yine Admetos'tan da bir sert açı alacak. Admetos fakat burada 9. evden söz konusu olacak. Bu şunu göstermektedir. 9. ev noterli gibi konularınız. Bakın Admetos var burada. Admetos'un varlığı asla bozulmaz, kırılmaz, değişmez dediğiniz, hatta o tabular, duvarlar, betonlaşmış konularınız ne varsa, hatta belki de bu insan bunu asla konuşmaz dediğiniz, çünkü ikizler bir iletişimi göstermektedir.
Ve Admetos burada asla bu öyle bir iletişimde bulunmaz veya bu malını satmaz, bu onu almaz, bu bunu vermez. Ne ise burası. Burası aynı zamanda eğitim camiası ile ilgili bir alanda göstermektedir. Buralarla bağlantılı, beklenmedik, şaşırdığımız, sansasyonel bir şekilde bazı duyumların alındığı bir yeni ay bizi bekliyor olacak. Admetos ve Uranüs'ün hava elementinden bu kadar sert açı yapıyor olması ve 9. ev sistemiyle baktığımız zaman bize şunu göstermektedir. Belli ki hava olaylarıyla ilgili bir anda hava soğumalarını yaşadığımız, yaşatılan bir sürece girilecek. Ve hatta 11. evdeki bir yeni ay olduğuna göre arkadaşlarımız, dostlarımızla ilgili ki Başak enerjisiyle onlarla olan diyalogumuzda bir sistem kurmuştuk. Kimlerle ne konuşuyorduk, nasıl konuşuyorduk, nasıl bir arkadaş ilişkimiz vardı. Artık bunların masaya yatırıldığı ve bunlarla bağlantılı, hatırlayın Uranüs Admetos'tan sert açı vardı. Onlarla bağlantılı, bu insanlarla asla dostluğum bozulmaz dediğiniz ne varsa Uranüs'le birlikte bir anda beklemediğiniz bir şekilde o insanlarla yolunuzu ayırmak anlamına gelecek. Hatta Başak vurgusundan dolayı çalışan arkadaşlarımız için çalışma koşullarındaki ciddi değişime hazırlıklı olmaları gerekecek. Ve gelelim 5. evdeki Plüton'dan olan açıya. Uranüs-Plüton arasında 120'lik bir açı olacak. Evet, açının güzelliği bize o konunun güzel, akışkan bir şekilde gerçekleşeceğini göstermektedir. Fakat bu iki gezegen aslında kötücül bir gezegen olduğuna göre iki kötücül gezegen arasındaki açı güzel de olsa bize bir takım zorlanmaları kolaylıkla bize yaşatacağını göstermektedir. Özellikle 5. ev vurgusu olduğu için çocuk konuları ile ilgili. Bakın çocuk ve 8. ev hamilelik, doğum, ölüm gibi konuları göstermektedir. Tedavi, cerrahi gibi konuları göstermektedir. Çocuklarla ilgili alanda bir anda beklemediğiniz, şaşırdığınız bir şekilde böyle tedavi gibi konular söz konusu olabilir. Aşk hayatımızla ilgili konular, flörtöz konular, flört edilen durumlarla alakalı beklenmedik bir şekilde kendinizi belki de bir anda bir ilişkinin içinde bulduğunuz süreci yaşayabilirsiniz. Bu Başak yeni ayı aslında bekarlara bir ilişki, bir evlilik gündeminde verebilir. Ve 5. ev ek kazançlarımız, bu yeteneklerimizin, hobilerimizin açığa çıkıp o ek kazançlar elde ettiğimiz sürece işaret etmektedir. Ve burası 8. ev para kaynaklarını gösteriyor olduğuna göre bu yeni ay ile birlikte birçok arkadaşımız genel etkilerinden faydalanarak ek kazançlar elde etme konusunda çok büyük destekler alınacak. Sadece yeni ay kendi çapında bir sert açıya girdiği için bunların biraz kolay olmadığı anlamına gelebilmektedir. Ama olacak mı? Evet, olacak. Yükseleninde bir terazi vurgusu olduğuna göre Uyum konuları ön planda olacak. Venüsyen konular, yani estetik gibi konular, güzelleşmeler, yakışıklı olmalar, giyim kuşam gibi konular, ortaklaşa konular, işbirliği yapılması gereken durumlara işaret etmektedir. Hadi gelin 12 burcu yorumlayalım. Sevgili koçlar, sizin için 6. evinizde bir yeni ay gerçekleşecek. Bu da rutin, gündelik hayatınıza yeni bir sistem getireceksiniz. Bu her şeyi ilgilendiriyor olacak. Elinizdeki telefonu değiştirmek veya telefona yeni bir program yüklemek gibi, laptopunuzu değiştirmek, aracınızı değiştirmek, yenilemek, muayene sürecinden geçmek, gerek cihazlarınızla ilgili tadilat, tamirat süreci olabilir, gerek kendi sağlığınızla alakalı muayene edilmek istediğiniz konularınız söz konusu olabilir. Ama ne olacaksa artık başka bir ufka bakmak isteyeceksiniz ve artık siz ne işittiğinize, ne söylediğinize dahi buralara yapılandırma sürecine girmek isteyeceksiniz. Yani kısacası arkadaşlar, nasıl bir iletişim kuruyorsunuz onu dahi yapılandırmak isteyeceksiniz. Birçok koç arkadaşımız için hayatlarına yeni bir evcil hayvan besleme ile alakalı gündemler alabilir. Sevgili boğalar, sizin için neler olacak? Bu yeni ay sizin 5. evinizde gerçekleşecek. Aşk hayatınıza yeni bir format atacaksınız. Yeni bir sistem getireceksiniz. Ben ilişkilerimde nasıl bir duruş sergiliyorum, nasıl bir iletişim kuruyorum dediğiniz ne varsa bu alanlara bir yapılandırma getireceksiniz. Bunun içerisinde eski ilişkime geri dönmek mi, eski ilişkimi tamamen geride bırakmak mı, yoksa kendime yeni bir ilişkiye açmak mı? Bununla ilgili artık hayatınıza yeni bir sayfa açacaksınız. Ve bunun dışında çocuk sahibi olmak isteyen boğalar için de veya çocuklarla ilgili konuları, projeleri olan boğalar için de bu konu doğru bir zamanlama olacak. Hatta çocuklarla ilgili bir tedavi süreci, muayene süreci de olabilir ve bunlar pozitif şekilde size yarayacak. Burası aynı zamanda riskli yatırımlarla ilgili alanınızı göstermektedir. Hayatınıza şöyle bir kenardan ek bir kazanç elde etmenizi sağlayacak ölçüde bir şeyleri hayatınıza alarak ilerlemek istediğiniz bir yeni ay size gümbür gümbür geliyor olacak. Sevgili ikizler, sizin açınızdan 4. evinizde gerçekleşecek bu yeni ay. 4. ev aslında bizim en derinimize indiğimiz bir alanı göstermektedir. Çocukluk konularınızı göstermektedir. Geçmişinizdeki anıları, hatıraları şöyle bir masaya almak demektir. İşte bunlarla bağlantılı artık geçmişteki tecrübelerinizi, deneyimlerinizle birlikte bugününüzü, güven alanınızı nasıl etkilediğine dair konularda yapılandıracaksınız kendinizi. Artık siz eski hatıraları bilen ama bambaşka bir kişi olan ve kendi dünyasına yeni bir sistem kuran kişiler olacaksınız. Ve burası aynı zamanda ev, aile, yuva, gayrimenkul gibi alanları gösterdiğine göre Ebeveyn ilişkilerinizle ilgili yeni bir düzenleme, aile içi iletişiminizle ilgili yeni bir düzenleme, eşyalarınız, belki evinizi yenilemenizle ilgili çok önemli destekler atan bir yeni ay sizi bekliyor olacak. Bazı ikizler için de home office çalışmak isteyenler açısından da destekleyici bir yeni ay söz konusu olacak. Sevgili yengeçler, sizin açınızdan 3. evde gerçekleşecek bu yeni ay. 3. ev iletişim evidir ve zaten iletişim burcu olan Başak iletişim evinde yeni bir sayfa açmanızı sağlayacak. Bu şunu göstermektedir. Yeni bir eğitim sürecine mi giriyorsunuz? Bir eğitim başlatmak, bir eğitimden mezun olup artık onun etiketini almak ve yeni hayatınıza iş birlikleri koymak veya iş anlaşmaları yapmak gibi projeleriniz olabilir. Bir kardeşiniz doğabilir veya bir arkadaşınız söz konusu olabilir. Artık hayatınıza yeni bir arkadaş isteyebilirsiniz ve o arkadaşınız kardeş gibi bir arkadaş olarak sizin hayatınıza girecektir. Kendinizi bu süreçte bir cihaz almak, laptop olabilir, telefon olabilir veya bir araçla ilgili gündemler olabilir. Bunlarla bağlantılı çok güzel bir araç veya bir iletişim aracı sizi bekliyor olacak. Hatta bu süreçte size uzun soluklu böyle kendinize çalışma koşullarınıza faydalı olabilecek, hatta üretmenize destek sağlayacak bir şeyler elde ettiğiniz bir takım verileriniz olacak. Bu veriler sizin için hem çalışma koşullarınıza hem hayat felsefenize çok iyi gelecek. Hatta belki de yeni projelere yer açmak için de doğru bir zaman olacak. Bu süreçte sadece arkada dönen bazı dolaplara, bazı dedikodulara dikkat etmeniz gerekecek. Bir anda beklemediğiniz, sizin dahi bu insan bunu yapmaz dediğiniz birilerinden bazı haberler duyabilirsiniz. Bu konuda elinizin altında bulunsun. Sevgili aslanlar, sizin için bu yeni ay para evinizde gerçekleşecek. Para evinizde sizi bekleyen yeni bir sistem söz konusu olacak. Yeni bir eğitime mi giriyorsunuz? Oradan bir para mı kazanıyorsunuz? Bir eğitime başlamak veya bir eğitim vermek de söz konusu olabilir. Burada ne yapıyorsanız ilerleyen zamanlarda size para kazandırıyor olacak. Yeni bir işe girebilirsiniz. Mevcut işinizde yenilenme süreci söz konusu olabilir. Çalışma arkadaşlarınızda yenilenme olabilir. Çalıştığınız bilgisayarınıza, çalıştığınız masanıza, çalıştığınız ofisinizde bazı tadilatlar, bazı yenilenmeler, yeni bir sistem söz konusu olabilir. Örnek veriyorum, bilgisayar üzerinden çalışıyorsunuzdur. Yeni bir yazılım getirmiştir patronunuz ya da bilgi işleminiz ve sizler de yeni bir bakış açısıyla bu koşullara ayak uydurmanız gerekecek. Burası birazcık karşıdan ikinci eve bakıyor olduğu için cinsellikle ilgili veya tabularla ilgili belki kendinizden sakladığınız veya gün yüzüne çıkarmak istemediğiniz o konuların aslında gün yüzüne çıkarak, "Aa evet, bu konularda ben şöyleymişim" denilen böyle derinine attığınız ve onları tekrar gün yüzüne çıkararak o konularda da biraz böyle dönüşümler yaşadığınız bir yeni ay sizi bekliyor olacak. Ama ne olursa olsun para kaynakları alanınızda sizi mutlu eden bir yeni ay size destek atmaya geliyor olacak. Sevgili Başaklar, bu yeni ay sizin yeni ayınız. Birinci evinizde gümbür gümbür bir yeni ay gerçekleşiyor ve bu durum sizin açınızdan kendinize yatırım yapmak için çok doğru bir zaman olduğunu göstermektedir. Fiziksel görüntünüzle ilgilenmek, duruşunuzla ilgilenmek, üslubunuzla ilgilenmek, iletişim konularınızla ilgilenmek. Belki kendinize bir etiket almanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bu konuda da güzel destekler atıyor olacak bu yeni ay. Yeni işbirlikleri için, yeni anlaşmalar için, belki davalarınızda kendi kazanmanız veya kendi duruşunuzu ortaya koyarak bir kimlik oluşturmanız için çok güzel bir zaman dilimi olacak. Hatta birinci evde gerçekleşen yeni aylar bize gerçekten bir kimlik veriyor. Evet, belki bir ehliyet kimliği olabilir, bir tapu kimliği olabilir, bir senet olabilir. Yani sizin üzerinize bir şey almak gibi olabilir. Artık siz o ünvanla anılmak gibi bir şeye destek atıyor olacak. Ve burada bir kimlik alırken bazen insanlar duruşlarını tazelediği, üsluplarını tazelediği bir süreç olabiliyor. Ve siz bu süreçte şunu düşüneceksiniz. Benim insanlara karşı tavrım ne durumda? Ben artık eski ben olmayacağım. Kendimle ilgili yeni bir şey yapacağım diyeceksiniz. Hatta kendi işini kurmak, kendi rutin düzenine yenilenme katmak konusunda da bu yeni ay size bambaşka güzellikte destekler atıyor olacak. Eğer ki bir eğitime başladıysanız bir mezun haberi almak ve onun diploması, sertifikasıyla ayrıca bir etiketlenmekle ilgili de pozitif bir destek söz konusu olacak. Birinci evde gerçekleşen böyle yeni aylarda kişiler, hani az önce söyledim ya, fiziksel görüntülerine bir şeyler yaptırmak isteyebilirler. Bir estetik konusu söz konusu olabilir ya da bir olması gereken bir cerrahi bir konu vardır, bir muayene tedavi süreciniz vardır ve bununla ilgili artık hekim konusunda araştırma yapmak gibi durumlarda yaşatabilir size. Ama ne olacaksa çok güzel olacak. Sevgili teraziler, sizin için şöyle önemli bir yeni ay olacak. 12. evde gerçekleşen yeni aylar, dolunaylar bizim için çok değerlidir. O yüzden hangi burç 12. evde yeni ayını yaşıyorsa o konu bizim için çok daha değerlidir. Ve bu yeni ayın 12. evinde etkisini yaşayacak olan burçlar sizlersiniz. Ve burada şöyle bir durum olacak.
Arkada dönen dedikodular, kocaman harflerle yazıyorum ve altını çiziyorum. Bu konuya çok dikkat etmeniz gerekecek. Çok güvendiğiniz insanlar vardı. Artık o insanlara başka bir pencereden bakmanız gerekecek. Bazı insanlarla farklı bir çerçeveden konuşmanız gerekecek. Ve bir konu açığa çıkacak. Gizli saklı bir konu açığa çıkacak. Eğer ki sizin gizlemek istediğiniz bir konunuz varsa bu yeni ayda çok dikkat edin. Çünkü bu yeni ay birçok şeyi açığa çıkaracağı için öğrenilmesi gereken her şey öğrenilecek ve görünmesi gereken her şey gün yüzüne çıkacak. 12. ev büyükbaş hayvanların olduğu bir alanı göstermektedir. Böyle bir hayvancılıkla ilgili bir işe mi başlamak istiyorsunuz ya da bir proje mi yürütmek istiyorsunuz ya da büyükbaş hayvancılıkla ilgili konular, hastalıklar sizin çok mu dikkatinizi çekecek? Bu yeni aya bir bakın lütfen. Bir de burası inziva konusudur, meditasyon konusudur. Bilinçaltı konuları, travmatik konuları göstermektedir. Gündeminizde psikolojiyle alakalı seanslar almak, seanslar vermek için bir şeyler yapıyorsanız çok doğru bir zamanda ilerlediğinizi bilmenizi istiyorum. Burası rüyalarla alakalı alanı göstermektedir. Haberci rüyalar, Başak vurgusunun yoğunlukta olduğu bir yeni ay var ve rüyalar anlamına gelen bir alanınız tetikleniyor. Demek ki rüyalarla bağlantılı bir takım haberler, bir takım iletişimler alacaksınız. Bunlara da lütfen açık olunuz. Bu süreçte bir eğitime başlıyorsanız, bu süreçte bir işe başlıyorsanız, bu süreçte bir şeyler alıyorsanız, satıyorsanız 12. ev der ki lütfen sakla, gizle, kimseyle paylaşma. Hatta sevgili teraziler, bu süreçte yeni bir ilişkiye başlıyorsanız da ilişkinizi kimseyle paylaşmayın. Onu böyle pamuklara sarın ve kendinize saklayın. Sevgili akrepler, sizin için neler olacak bu yeni ayda? 11. evinizde gerçekleşen bir yeni ay yaşıyorsunuz. Bu durum bazı arkadaşlarınızla ilgili alanda yeni bir sistem kurmak anlamına gelmektedir. Mevcut arkadaş ilişkilerinize daha farklı açıdan yaklaşmak, daha farklı bir şekilde onlarla birliktelik kurmakla ilgili gündem olabilir. Bir arkadaşınızla olan hikayenizi bir sevgililiğe, ilişkiye çevirebilirsiniz veya bir iş projesine çevirebilirsiniz veya onlarla birlikte ortak hareket ederek artık bir hedefe doğru ilerleme konusunda onlardan destek almak isteyeceksiniz. Sadece buraya bazı açılar sert geliyor olduğu için şöyle bir uyarıda bulunmam gerekiyor. Bazı arkadaşlarınızla yol ayrımına girebilirsiniz. Şayet bugünlerde birileriyle tartışmalarınız olursa bilin ki o kişilerle yollarınız ayrılacaktır. Eğer ki onlarla yollarınızın ayrılmasını istemiyorsanız Bu süreçte tartışmalardan uzak durmak gerekecek. Öylesine başlayan iletişimler dahi, uyarılar dahi sancılı tartışmalara ve sonrasında da uzaklaşmalara dönüşebilir. Hatta burada aşk hayatın, aşk evinizden de bir açı alıyor olduğu için belki arkadaş dediğimiz kişiler sizin sevgiliniz de olabilir. Hatta çocuklarınızla ilgili bir konu da olabilir. Onlarla bağlantılı uzlaşma konusunda birazcık pürüzler olabilir. Buraya dikkat edin. Ama ne olursa olsun sevgili akrepler, sizler için çok güzel hedefler sizi bekliyor. Çok güzel projeler sizi bekliyor. Yeni bir dünya kapısı açılıyor size ve siz artık emin adımlarla ilerlemek için doğru zamanda olduğunuzu bilmeniz gerekiyor. Korkmayın ve ilerleyin. Sevgili yaylar, sizin için kariyer evinizde gerçekleşiyor. Çalışıyorsanız kariyer, çalışmıyorsanız dahi hepiniz için şunu söylemem gerekiyor. Bir statü alanı, bir intiba, bir duruş alanı, bir otorite figürleriyle olan diyalog halinizdir 10. evin varlığı. Burada yeni ayın varlığı sizi bu az önce bahsediyor olduğum alanlarda yeni fikirler ortaya koymak, yeni bir duruş sergilemek, yeni bir sistem kurmakla ilgili durum verecek. Yeni bir sistem buralarda nasıl kurulabilir? Evet, kariyerle ilgili şunu düşünebilirsiniz. Yeni bir işe başlıyorum, okey. Ya da iş yerimde yeni bir proje geliştiriyorum. Ya da iş yerimde, çalışma ortamımda, koşullarımda, arkadaşlarımla yeni bir düzenleme, değişimler söz konusu oluyor. Ya da işte çalıştığınız kurumunuzun sisteminde yeni bir yazılım, yeni bir programlama yükleniyor ve bununla çalışmanız gerekiyor. Okey, bunlar olacaktır. Bunların dışında sizin bir intibanız, duruşunuz, otoriteniz olacak ve buraya Başak Yeni Ayı damgasına vuracak. Yani siz artık kendi bu alanınızı yapılandırıyor olacaksınız. İnsanlarla nasıl bir üslupta konuşuyorsunuz, nasıl konuşmam gerekiyor? Bunları etrafınıza yansıttığınız ve o duruşu çok güzel bir şekilde oturttuğunuz bir yeni ay söz konusu olacak. Burası karşıdan bir dördüncü eve bakıyor olduğu için acaba evinizde bir tadilat, bir tamirat, ev içindeki aile ilişkilerinizde onların sağlıkları ile ilgili bir konu ya da buralarla bağlantılı bir düzenleme, bir planlama, onlarla bir iletişim kurmak ama kuracağınız o iletişimi nasıl kuracağınızı yapılandırmakla ilgili durumlar söz konusu olacak ve siz bunu çok güzel başaracaksınız. Sevgili oğlaklar, sizin açınızdan bu yeni ay 9. evinizde gerçekleşecek. Sosyal medya ile ilgilenen arkadaşlarımız için harika bir yeni ay size destek atıyor olacak. Burada hayatınıza yeni bir sistem kuracaksınız. Sosyal medyada çalışmak olabilir. Sosyal medyada çalışan arkadaşlarımız için oraya bir yeni çalışma ekipmanları almak gibi, çalışma arkadaşları almak gibi. Burası eğitim alanıdır. Yani hayatınıza yeni bir eğitim almak isteyebilirsiniz veya mevcut eğitimden size gelen etiketler, sertifikalar, diplomalarla ilgili muhteşem projeler söz konusu olabilir.
Belki bir araç alım satımı, belki bir önemli bir alışveriş yapmak gibi konu olabilir ve bu yapacağınız alım satımlar, alışverişler sizin hayatınıza yeni bir düzenleme getirecek ve size iş hayatınıza, üretkenliğinize pozitif yönde destek atıyor olacak. Bu süreçte yurt dışı seyahati gündeminize gelebilir veya uzak bir yerlere gitmek veya bir yola, bir yolculuğa, seyahate çıkmakla ilgili güzel şeyler olabilir ve bunu yaparken sanki bir işinizi taşıyorsunuz oraya, orada iş yapmak gibi, artık online çalışmak gibi, artık daha uzak bir yerde çalışmak gibi, artık yollarda, yolculuklarda çalışmak gibi, hatta hava yollarını gösteriyor olduğu için buralarla bağlantılı projeler, buralarla bağlantılı gündemleriniz çok yoğunlukta olabilir. Hatta buralarda gerçekleşen böyle yeni aylar, dolunaylar ya da böyle sert açılar olduğunda, ki burada bir sert açı var, bir uçak seyahatle ilgili konunuz varsa bir rötarla ilgili bir durum olabilir. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Hani o tarihe bir biletiniz varsa şimdiden önleminizi almakta yarar var diye düşünüyorum. Sevgili kovalar, sizin açınızdan bu yeni ay 8. evinizde gerçekleşecek para kaynakları, finans kaynakları. Bu şunu göstermektedir. Eşten gelen para, partnerden gelen para. Bunlarla bağlantılı yeni bir konu var. Yani acaba evleniyorsunuz da onunla birlikte paranız birleşiyor, yeni bir sistem mi kuruyorsunuz? Veya partnerle işte ortaklaşa bir işe giriyorsunuz da oradan bir para mı geliyor? Veya bir boşanma süreci oluyor da oradan bir işte nafaka gibi bir konu mu geliyor? Belki de bir tazminatla ilgili, belki de emekliliğe ayrılmakla ilgili pozitif gündemler söz konusu olabilir. Burası banka gibi, kredi gibi alanları göstermektedir. Bir bakın bakalım banka ile ilgili bir işleminiz varsa beklenmedik haberler, mesajlar gelebilir. Kredi kartları ile ilgili, kredi konuları ile alakalı durumları göstermektedir. Bu tarihlerde, bu süreçlere de, bu konularda ayrıca dikkat etmeniz gerekecek. Çünkü Uranüs'ten bir sert açı var. Uranüs'ün sert açısı bir anda beklemediğiniz, şaşıracağınız haberler, şaşıracağınız mesajlar, olayları gündemine getirebilir. Ve 8. ev bir kesici aletleri, cerrahi konulara gösteriyor olduğu için bir anda beklemediğiniz bir şekilde bir tedavi süreci olabilir. Hamileliğinin son aylarına gelmiş olan kovalarımız vardır. Bir bakmışsınız erken doğum gibi bir durum olabilir. Sonra burası tabuları göstermektedir. Tabular, kendi bilinçaltınızda, kendinizden sakladığınız, geriye attığınız, farkında olduğunuz veya farkında olmadığınız konularınızın konuşmadığınız, konuşulmadığı konuların gün yüzüne çıkmasıdır 8. evin formatında. Ve siz bu süreçte bu alanları koyarak yapılandıracaksınız. Aslında burada varsa gündeminizde bir bilinçaltı temizliği, bir regresyon çalışmaları, böyle bir ruhsal çalışmalarla ilgili konularınız varsa aslında bu yeni ay size bu konularda çok güzel bir sistem oturtmak konusunda destek atıyor olacak.
Yine bu süreçte 8. ev yeni bir işe girme konusunda çok güzel destekler atar. Eğer düşünüyorsanız bir işe başlamalı mıyım, başlamamalı mıyım diye, evet başlayabilirsiniz ve bu size çok iyi geleceğini gösterecek. Tabii yine kendi doğum haritanıza nasıl açılar alacağını bilmiyorum ama genel anlamda böyle güzel etkileri olacağını bilmenizi istiyorum. Yine bu süreçte vergi borcu borçlandırmayla alakalı da bir takım etkiler söz konusu olacak. Gündeminizde eğer böyle bir durum varsa bu konuda gökyüzü size destek atıyor olacak. Yine ben şuna da çokça denk gelmişimdir. 8. evdeki bu hareketlilik hayatlarımıza yeni bir ilişki almak ve bu konuda kendinizi keyifli bir şekilde o ilişkiyi yaşama konusunda destekler atar. Sevgili balıklar, bu Başak Yeni Ayı sizin için sanki çöllerde su bekleyen topraklar gibi size su yağması, yağmur yağması gibi olacak ve size köşe evden güzel bir etki edecek. Ne olacak size? Bir eşiniz, partneriniz, ilişkiniz varsa onunla alakalı yeni bir düzenleme gelecek. Hayatınızda bir ilişki yok mu? Hayatınıza bir ilişki alma konusunda destek geliyor. Hayatınızda bir ilişki var ama nasıl bir iletişim kurmalıyım, nasıl bir ilişki yaşamalıyım diye bir sorgulamalarınız vardı. Artık bu yeni ay size nasıl bir duruş sergilemeniz gerektiği konusunda hem kendinizi hem o ilişkinizi çok güzel yapılandırmanızı sağlayacak. Bu süreçte varsa bir davanız, varsa bir danışmanlıklarınız, hatta belki danışmanlık alanda olabilirsiniz, danışmanlık hizmeti sunan da olabilirsiniz. Buralarla alakalı önemli bir yapılandırma yaşıyor olacaksınız. İşbirliği yaptığınız kimseler varsa, bu bir ortağınız olabilir, bu bir arkadaşınızla bir amaç konusunda birlikte hareket ettiğiniz, işbirliği yaptığınız durum da olabilir. İşte buralarda önemli yeni tazecik işbirlikleri yapmak veya mevcut birlikteliklerinizde yeni bir format gelerek onlarla birlikte daha güçlü projelerde ilerleme konusunda destek atıyor olacak. Üretkenliğinizin arttığı bir döneme gireceksiniz. Aklınız, zihniniz, zekanız çok daha güzel çalışacak. Ne yapmanız gerektiğini, kendinize nasıl yatırım yapmanız gerektiğini, ilişkinize nasıl yatırım yapmanız gerektiği, üretkenliğinize nasıl yatırım yapmanız gerektiğini çok iyi fark ettiğiniz bir sürece gireceksiniz. Bu süreçte ebeveynlerinizle olan bir gündeminiz varsa, özellikle baba figürüyle alakalı, onlarla bağlantılı yeni bir iletişim şekli geliştireceksiniz. Eğer küsseniz, küs olan balıklarımız için aile bireyleriyle veya eşleriyle olan ilişkilerine bir barışma söz konusu olabilir. Bu süreçte bir patronluk söz konusu. Burada da belki kendi patronluğunuzu harekete geçirmek, örnek veriyorum bir iş yeri açmak gibi, bir patron olmak veya patronunuzla olan diyaloğunuzda bir iyileştirme, bir iyileşme gündemi söz konusu olabilecek. Sevgili balıklar, bir beğeni ve abone ol butonu tıklamayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.